Anayasal hükme rağmen şu kabul edildi mi toplumda? Yani Erdoğan aday olacak. İşte DEM Parti mi oy verir? Kim verir artık mecliste erken seçim kararı alınırsa Erdoğan aday olacak. Bu gayet doğal bir şey olarak kabul edildi mi toplumda artık? Edildi. Karşısında kim olacak? E işte Ekrem İmamoğlu olmasın. Peki olmasın. E Mansur Yavaş da olmasın. Peki o da olmasın. Özgür Özel o da olmasın. Onun da işte bakalım acaba neler var, böyle bir şeyler hani çıkarılıyor. Hiçbir şüphem yok ki eğer Ekrem İmamoğlu engellenirse işte Mansur Yavaş bilmem filan, Mansur Yavaş'ın başına da aynı şeyler gelecektir. Burada CHP'lilere de düşen hakikaten büyük sorumluluk var ya. Bu ne yani? Bu hala kendi hizip kavgalarını Türkiye'nin gündemi yapıyorlar. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi seçmenini yormaya başladı bu iş. Yormaya başladı yani. Sanki aynı parti içinde 3 başkan var. Bu artık Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, o bu meselesi değil ki. Yani Türkiye'de demokrasi, çoğulcu demokrasi, hukuk devleti ilerleyecek mi, daha da gerileyecek mi? Mesele budur. Bu diploma meselesi. Büyük bir baskı var üniversite üstüne de, İstanbul Üniversitesi üstüne. İşte şu 23 Mart'tan önce bir çıkaralım şunu ya. İşte bu ön seçim olmadan bu çıksın bu diploma işi filan. Adam bir şey yok diyor. Hadi bakalım istifaya zorla, yenisini al. Savcılıktan tekrar yazı gönder. Bir an önce cevap ver. Ondan sonra kalemşörlerine yazı yazdır. Kesinlikle iptal edilecek diploması. Hatta askerliği yeniden yaptırılacak filan. Bunun bir tane adı var. Bunun CIA patentli psikolojik operasyondur bunun adı. Tekrar edeyim mi? Bu CIA patentli psikolojik operasyon taktikleridir.